Merhaba arkadaşlar, My Dog Academy'ye hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda sizden sık gelen sorulardan dolayı köpeğimizi nasıl hırçın, agresif <laughs> yapabiliriz? Daha doğrusu nasıl koruma eğitimi verebiliriz? Köpeğimize protection dediğimiz, koruma dediğimiz, guard dediğimiz olayı nasıl öğretiriz? Ne zaman başlamalıyız? Nasıl başlamalıyız? Nasıl devam etmeliyiz? Ve sonunda ne yapmalıyız? Videomuzu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü sonda söylediğim birkaç tane nokta bu işin en önemli kısımlarından birisi. Yani %50'si orada. Tamam. Hadi gelin beraber izleyelim. Evet, koruma eğitiminde 4 önemli nokta var. Birincisi köpeğin kulağını kesmemiz lazım. İkincisi kuyruğunu kesmemiz lazım. Üçüncüsü bir 6 aylık bir süreç karanlık odaya kapatmamız lazım. Ardından ara sıra da ona kan içirmemiz lazım. Değil mi Hena? O bile şaşırdı. Bunu size söyleyen birisi olursa onunla değil sadece köpekle ilgili iletişim, tüm hayattaki iletişiminizi kesmeniz lazım bence. Çünkü bu tarz davranışlar köpek için sadece ve sadece travmatize eder. Köpeği ya çok korkak ya da çok böyle psikopat derecesinde agresif eder. Oysa ki bizim istediğimiz koruma eğitiminde köpek tamamen itaatte, yani kontrolümüzün altında olması, komutla saldırması ve aynı zamanda en önemli kısmı komutla da bırakması. Yoksa köpek yapıştı, bırakmadıysa iş sıkıntı. Tamam. Şimdi doğruyu nasıl öğreteceğiz? Ne zaman başlayacağız? Nasıl başlayacağız? Ne tür aparatlar kullanacağız? Ve nasıl ilerleyeceğiz? Sonunu nasıl getireceğiz? Onu öğrenmek istiyorsanız tabii ki önce videoya bir like atın. Kanalımıza abone olun. Sonradan gelin ben size söyleyeceğim. Şimdi köpek koruma eğitiminde iki model korumamız var. Köpek iki tür korumayı öğrenir veya koruma yapar daha doğrusu. Birincisi kendisi içgüdüsel olarak kendi doğasına, karakterine uygun olarak koruma yapar. Bahçeni korur, seni korur, her şeyi koruyabilir. Tıpkı köydeki kangallar, çoban köpekleri, hiçbir çoban köpeği alıp da kolluk ısıttırmamıştır köpeğini veya alıp da bir eğitmene götürmemiştir. Ama o köpek o yerde biliyor ki tehlike geldiği zaman ilk başta bu koruması lazım.
Arkasındaki kişiler. Ve bir de bizim yaptığımız, yani diğer ırklarla yapılan bir koruma var. Burada da köpeğin içgüdüsünden, yani av güdüsünden yola çıkarak, av güdüsünü yükselterek, ardından ödüllendirerek köpeğimizi koruma eğitimi veriyoruz. Tamam. Ödül çok önemli. Ödülsüz herhangi bir eğitim veya eğitmen çöptür bence. Çünkü karşılıklı bir şey olması lazım. Ben ona otur diyorum, o oturuyor da tamam, benim babamın hayrına değil. Tabii ki karşılığında bir şey vermem lazım. Ben gidip sabahtan akşama çalışıyorsam kimsenin hayrı için değil, tabii ki bir para kazanmam içindir. O yüzden ödülsüz eğitim olmaz. Olamaz. O eğitim değildir, o dayaktır. Tamam. Şimdi gelin nasıl başlayacağız? Oradan devam edelim. Evet, şimdi bana bir sürü mesaj geliyor. Özellikle şu YouTube kanalı açtıktan sonra Instagram'dan veya arayanlar çok oluyor. 4 aylık Belçika çoban köpeği aldım. Nasıl hırçınlaştırabilirim? 2,5 aylık Alman çoban köpeğim var. Nasıl bas bas diye bunu öğretebilirim? Şimdi şöyle, öncelikle 3 aylık, 5 aylık, 4 aylık, 10 aylık, hatta 1 yaşında bir köpek koruma eğitimi alamaz. Almaz. Tamam. Nedeni de şöyle düşünün. Siz bir çocuğu karate kursuna koydunuz. 8, 9, 10 yaşında bir çocuk. O gitti Türkiye şampiyon değil de dünya şampiyonu oldu karatede. Gelip herhangi bir yetişkin bir bireyi koruyabilir mi veya ona karşılık verebilir mi? Tabii ki veremez. Ama ne yapıyoruz? Tabii ki o çocuğu biz çocukluktan itibaren eğitiyoruz ta ki yetişkin olana kadar. Sizin de böyle ya bütçeniz, ulaşabileceğiniz çok yakın bir eğitmeniniz yoktur. 2 yıl ona ard arda eğitim versin diye. O yüzden ilk başta yavru geldiği zaman, şimdi benim asıl size göstermek istediğim malzeme maalesef ki bir öğrencimin evinde kalmış. Aslında şuraya ekleyeceğim. Hatta bir video bile paylaşabilirim. Bunun yerine deri paçavra dediğimiz olay. Sadece bunun derisini düşünün. Hiçbir içinde sünger, hiçbir şey yok. Yani bunu şişirecek bir şey yok. Böyle havlu gibi bir deri düşünün. Onun peşine bir tane ne takıyoruz? Böyle bir, ben deri kayış taktım veya siz herhangi bir ip, herhangi bir kayış takabilirsiniz. Bunu böyle yerden Platz. Okey. <laughs> Şupa. Oo, şupa. Bunu böyle yerden gezdirerek, köpekten kaçırarak Platz.
As. A a. A a. Platz. Şimdi bu deri paçavrayı yerden köpeğin önünden ulaşabileceği ama ulaştırmıyorsunuz. Yani çok yakın bir mesafeden takip ettiriyorsunuz. Tıpkı el takibindeki gibi. Yani mesafeyle hız tamamen ters oranda. Yani ne kadar mesafe yaklaşırsa hız o kadar, köpeğin motivasyonu o kadar artar. Buradaki amaç ne? Anar niye getirdin de deriyle yapın diyorsanız, deri doğal bir materyaldir. İncedir. Şu şekilde köpeğin ağzının salyasıyla birlikte karıştığında kaygan olur. Bu neye neden olur? İnce olduğu için tamamen çeneyi kapatır köpek. Deri ıslandığı zaman, kaygan olduğu zaman kayar ve köpek avını bırakmamak için ne yapar? Daha sert ısırır, daha güçlü ısırır. Buradaki bizim amacımız köpeğe yerde, bu bizim için bir deri olabilir, paçavra olabilir ama onun tavşanla, fareyle köpek için bir farkı yoktur tabii ki. Buradaki bizim amacımız köpeğin yavruluktan itibaren av güdüsünü yükseltmek, doğru ısırmayı öğretmek ve güçlü ısırmayı öğretmek. Tabii ki bunun yanı sıra da biraz da duyarsızlaştırmamız lazım. Köpeğinin belki özgüveni düşük olabilir veya stresli bir köpek olabilir. Av güdüsü var, yüksek ama stresli. O zaman ne yapıyorsun? Sesten, kırbaçtan, bağırmaktan veya pataküte vurmaktan böyle korkuyorsa köpeğini böyle okey, ısırdığı zaman sen başlıyorsun. Aa! Oo, çok mu bağırdı? <laughs> Tamam. Veya ooo şupa. Tamam. Bu sayede let's as a a a a. Şimdi buradaki mantığı umarım anladınız. Yani köpeğimizin av güdüsünü yükselttik. Isırmayı ve güçlü ısırmayı öğrettik. Duyarsızlaştırmaya çalıştık. Hatta siz ses çıkardığınız zaman köpek bırakırsa korkudan siz şey yapabilirsiniz. Yani köpek ısırdı, bir arkadaşınız bir 10 metre öteden başlar ses çıkarmaya. Bir pet şişenin içine taş koyup orada sallar veya yavaş yavaş yaklaşır. Emin olun maksimum 2 haftada bu tür problemleri çok rahat aşacaksınız. Burada dikkat etmeniz en önemli nokta şu ki bu deri veya bite veya yastık hiç fark etmez, ne olursa olsun köpeğinizin süt dişleri varken, yani 4 aylıktan önce, tamam. Orada dikkat etmeniz gereken şey okey, şupa.
Köpeğinizi şu şekilde sallamamak. Asla ve asla salla. Şimdi ben buradan tutuyorum ama aslında bir tık daha şöyle yakın tutmanız lazım. İkincisi böyle böyle değil, tam tersi çok hafif. Sadece onunla oyun oynayın ve sürekli de o kazansın, o süpersin desin. Tamam. Buradaki amaç köpeğe doğru ısırmayı öğretmek, ayrıca yanlış sallayarak da travmatize etmemek. Yani mutlu olduğu şeyi mutsuzluğa çevirmemek. Bir şeye daha dikkat edin burada ki köpek, bizim istediğimiz şey şu. Bunu şöyle düşünün. Ben sizin kolunuza şöyle bir baskı yapıyorum. Bu çok incitmeyebilir ama şu şekilde, yani tam kavrarsam veya bir baskı yaparsam tabii ki öncekinden daha sert olacaktır. Bizim de istediğimiz köpek ön dişleriyle değil, tam tersi arka dişleriyle full grip dedikleri olay. Yani tamamen ağzının içine alıp arka dişleriyle basmasıdır. Okey. Onun için de nasıl yapacağız diye sorarsanız tabii ki köpeğinizin av güdüsü varsa gelip bir türlü bunu yakalayacaktır. Ön dişiyle veya arka dişiyle. Eğer ki ön dişiyle veya ortada bir yerde yakalıyorsa şöyle bir şey yapacaksın. <laughs> Isırdığı zaman siz bekleyeceksiniz. Hareketli av, durdunuz, av öldü. Sonra o ister istemez bir tık öne atacak. Öne attığı zaman, sizin istediğiniz gibi ısırdığı zaman, o zaman hoppa deyip yavaş yavaş oynayacaksınız ve yavaş yavaş ilerleteceksiniz bu olayı. Dikkat edin, dişleri döküldüğü zaman çok çok hassas bir dönemdir. Köpeği çok ufacık bir darbeyle bir daha ısırmamasına neden olabilirsiniz. Tamam. Burası çok önemli. O yüzden çok hafif, sanki 2 yaşında bir çocukla güreşiyormuş gibi düşünün. Hiçbir zaman bence yetişkin bir akıllı bir insan onu gerçek bir şekilde yerden yere vurmaz. Tabii ki hep güreşir, ona yenilir, onun motivasyonu biraz artsın diye. Tıpkı bizim çocukluğumuzda yaptıkları gibi. Okey. Sonra köpeğiniz ilerledi, ilerledi, oldu 7-8 aylık. Okey. O zaman yine de bite bar'a bunu takacaksınız. Arkadaşlar şu olay size çok saçma gelebilir. Let's. Şu olta olayı. Hele bir de bunun ucuna bir tane böyle bir 1 metrelik 50 santimlik bir ağaç bağladığınız zaman, bunu olta haline getirdiğiniz zaman sizin için saçma olabilir ama emin olun köpeğinizin av güdüsünü çarpı 4 yapacaktır. Anlatabildim mi? Çünkü sürekli av yerdedir ve sürekli köpeğin ulaşabileceği bir yerdedir. Köpek de o yüzden motivasyonu daha yüksek ve daha hırslıdır. Değil mi Hena? Bence öyle. Aa! Buraya. Platz. Evet. Ben Hena ile koruma çalışmıyorum. Hiçbir zaman çalışmadım. Sadece birkaç defa dediğim 2 veya 3 defa böyle bir şey denemişimdir. O da sırf size video çekeyim diye. Şimdi tekrar oldu 8, 9, 10 aylık köpeğiniz. Yine bite bar'a bunu taktınız. İlk başta birkaç antrenman yine yerden oynatın. Sonrasında getirip bunu elinizde tutabilirsiniz. Şimdi ben o el tutulacak kısma geçiyorum. Bite bar'ın şuradan kulplar vardır. Tamam. Evet, çok rahattır. Ama yavru olduğu zaman köpek gelip bunun burayı ısırdığı zaman ve çektiği zaman şu şekilde bir şey alıyor. Tamam. Biz burada ne kadar fazla uzaktan tutarsak o kadar daha fazla bu kıvrılmaya ve burayı acıtmaya, diş etini yaralamaya müsait oluyor. Ben şahsen yaptığım şey, köpek böyle tutuyorum. Köpek gelip ısırıyor ortadan, sonra elimi topluyorum köpeğin ağzının yanlarına doğru. Herhangi bir kıvrılma, herhangi bir acıtma falan olmuyor. Ve köpeğim çok rahat bir şekilde bununla oynuyor. Okey? Oo, süper. Şöyle ısırdığı zaman ben hafif şuraya geliyorum. Sonra başla bakalım, hadi bakalım. Görüyor musunuz? Deli. Şimdi sizin de köpeğiniz ya kafasını sallayacak ya da Hena gibi böyle geriye çekecek. Onu yaptığı zaman denk getirip bırakıyorsunuz böyle. O da diyor ki oo, ben çektim çektim de bundan aldım bunu. Köpek kazanıyor, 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 kazanıyor. Sürekli kazanıyor. Koruma eğitiminde köpeğin yenilmesine gerek yoktur. Sonra ne yapacağız? Köpeğimiz geldi oldu 1 yaşında. Geliyor. Bite bar'la birlikte bu puppy yastık diyorum ben. Isırma yastığı, üçlü böyle kulpu var. Bununla antrenman yapabilirsiniz veya bu tarzda bir şeyle. Sadece dikkat edin ki böyle çok dandik bir şey olmasın. Demek istediğim şu, bite bar bu ikisini de kullanabilirsiniz. Tamam. Sonra böyle bir Kolluk, küçük kollukla <laughs> diyelim. Böyle üçlü kulpu olan, tutacak yeri olan bir yastıkla antrenman yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz. Bununla da köpeğe doğru açıdan nasıl yakalar onu öğretmiş oluyoruz. Doğru açıda şu değil veya bu değil. Tam tersi böyle köpeğin geldiği hizaya doğru bunun ucu olması lazım. Okey. Süper. Bravo. Aferin. Buraya kadar biz köpeğimizi kendimiz büyüttük. Yetiştirdik. Hazırladık köpeği. Koruma işi, koruma eğitimi tek başına yapılacak bir şey değil. Benim Henna'da koruma eğitimi yoksa bunun nedeni benim bu koskoca sitede tek başına olmam. Koruma eğitimi için en önemlisi köpeğinizin ırkı, genetiği, içgüdüsü. Bunlar %50 diyebiliriz. Diğer %50 kısmı eğitmendir. Köpeğinizi siz tek başınıza, ben bunu ha tutayım kolumda köpek beni ısırsın. Beni ısırıyor, bu şey değil ki yani, yabancı birisi değil. O yüzden doğru bir helper deyin, helper deyin, kötü adam deyin, ne derseniz artık o kolluğu tutan, o kostümü giyen adam var ya, o önemli. O başlı başına bir branş ve onda çok profesyonel olması lazım köpeği doğru eğitim, yani doğru koruma verebilmesi için. O adam hem köpeğinizin içine edebilir hem de içine edilmiş bir köpeği bambaşka bir köpek yapabilir. Bu işin sırrı orada. Tamam, siz sadece bu tarz antrenmanları yaparak köpeğinizi daha hazır bir hale getirebilirsiniz. Daha özgüvenli, daha av güdüsü yüksek, daha iyi ısıran bir köpek yapabilirsiniz. Bunun yolun sonunda tabii ki bir tane çok iyi bir helper bulmanız lazım. Çok nadirler. Çünkü herkes frisbee atayım, herkes o şey, itaat yapayım. Evet, koruma yapmak isteyenler de çok var. Kolluk tutan çok kişi var ama bu işi gerçekten bilen çok kişi ne yazık ki maalesef yoktur. Lütfen onları bulun, onlara ulaşın, onlarla iletişime geçin. Maksimum 2 aylık bir eğitim alırsınız. Sonrasında da, ama eğitim bittikten sonra da konuşun. Ayda bir defa gidip aynı senaryoyu yapıp köpeğinizi yenilemesi lazım. Yani o olguyu yenilemesi lazım. Yoksa tabii ki normal itaat eğitimi gibi bunu da unutabilir. O yüzden ne diyoruz? Önce doğru köpek, doğru yetiştiriciden, doğru anne babadan, doğru içgüdüsü olması lazım. Bunları okeyse bu gösterdiğim aparatlarla doğru çalışın ve bu antrenmanları Maksimum 5 dakika yapıyorsunuz. Ve köpeğin en iyi olduğu yerde, en hırslı olduğu yerde bitiriyorsunuz. Sonrasından çok iyi bir eğitmen bulup, yani eğitmenden kastım helper bulup oraya gidiyorsunuz veya bir köpek okulu varsa, köpek eğitim merkezi varsa, orada bir ekip varsa oraya gidiyorsunuz, orada çalışıyorsunuz. Bir de unutmadan şunu söyleyeyim. Köpeğinizin daha güçlü bir çenesinin olmasını istiyorsanız yapabileceğiniz bir şey daha var. O da kemik vermeniz köpeğinize. Köpeğinize dondurulmuş dana kaval kemiği oluyor galiba. Kaval kemiğini verebilirsiniz. Kemirmek köpeğin kafasını patlatmaz. Tamam. Yani ben patlayacak olsaydı <laughs> Henna'nın kafası bunun 2 katı olması lazımdı. Tamam, köpeğin kafasını büyütmez ama güçlendirir. Köpeğinizin de çenesi çalışa çalışa tabii ki güçlenecektir ama büyümeyecektir. Videomuzun sonuna geldiğimiz zaman da bu söylediklerimin hepsi benim şahsi fikrim ve tecrübelerimdir. Bu yanlış da olabilir, doğru da olabilir. Ben bildiklerimi sizlerle paylaştım ve paylaşmaya da devam edeceğim. Bir sonraki haftada hangi köpek ırkları korumaya, ya alan korumaya, şahıs korumaya veya herhangi bir korumaya yatkın, onlardan bahsedeceğim. En iyilerinden başlayıp yavaş yavaş azaltacağım veya tam tersini yapacağım. Bir sonraki videoyu kaçırmamak için de zili açarsanız çok sevinirim. Tabii ki beğenmeyi ve abone olmayı da yaptınız zaten. Değil mi? Hadi ciao.